Evet. Yeni bir Fortnite, Lego Fortnite bölümünden hepinize selam arkadaşlar. Şimdi bakalım. En son biz ne yapmışız? Giremedik. Ne yapacak? Ne edecek? Planlarını falan. Tamam, sen mutlu mu? Çok iyi. Çok mutlu. Alkışla. Çok mutlu. Bu da mutlu. Helal lan sana. Ama ben en son tohum arıyordum değil mi arkadaşlar? İlk kazdığım gibi mısır tohum tanesi geldi. Böyle ahırın farklı yerlerinde kazarsak belki gelir. Ama niye gelmiyor ki? Ne? Ne? Ha. Nerede tohum? Bakalım. Sen işler nasıl gidiyor kanka? Bakalım. İşler nasıl gidiyor? Teşekkür ederim. 30 tane yumurta pişirmek nedir be? Helal. Adam 30 tane yumurta pişirmiş.
30 tane yumurta mı pişirmiş?
Çok iyi. Bak.
Ha.
Bak.
Oo, çok güzel.
Şimdi bunu yumurta aman. Yemek kısmına koyalım. Ha, bakır niye koyuyorum ki ben? Ne koyacağım? Şimdi. Evet şimdi. Arkadaşlar az önce ne verdi? 10 obsidyen panel verdi bu. Odun. Odun koyalım hemen şuraya. Sonra bizim bir tane daha şöyle şundan da koyalım biraz.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada bizim arbalet var. Tamam. Böyle bunu yapmak kolay değil. Tamam. Şimdi iki tane kalasa ihtiyacımız var. Şuradan iki kalası hemen alalım. Tabi varsa odunla ilgilenen kim burada? Sen değil. Sen de değil. Sen. Sen mi? Ha. Bakalım ne yapmışlar bunlar. Arkadaşlar bizim yeni arkadaş ihtiyacımız var. O yüzden bunu tamam. Birini kalas falan yapsın da kalas var mı zaten burada? Ben o yüzden mi iki tane kalas yapmışım? <laughs> Neyse. Nereye koyabilirim? Burayı iyi ya şöyle. Nasıl?
Güzel.
Tabii önümden geçmezsiniz. Evet. <laughs> Mermerleri falan buraya koyalım.
Koyalım. Yo şey mermerler falan. Burada ya.
Ha evet. Burada değil. Buraya ben başka bir şey koymam lazım. Ne koyacağım? Unuttum ya.
Çık bir. Bak şunlarda işte bunlarda. Bu oldu.
Odun. Bu da yemek.
Ne?
Evet. Hasan çok
Ne şeyin ya?
kazmayı
Kazma çok başarılı.
koyduk. Yanlışlıkla. Şimdi şunları koyalım.
Mermeri de koy.
Arkadaşlar. Şimdi burada bizim bunlardan hızlı bir şey beklememize gerek yok. Bakın kaç tane istiyor? 25 tane istiyor. Bizde kaç tane var? 11 tane var. 11. O yaptı sayalım. Bir yapmaz da. Bu arada sana şunları göstereceğim sana. Çok mutlu. Çok mutlu. Yani iyi bakıyor bunlara. Bunlar ölmüyor. <laughs> Önce geçer misin? Bakalım. Aa, yine arkadaş. Şimdi arkadaşlar. Bu değil mi? Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tamam. Bir de bekle. Bir de 20 mermer panel istiyor.
25.
Ama 25 mi? 20 istiyor.
Hı.
İşler nasıl gidiyor? Tamam, zaten seni 2 saniyede bitireceğimi sanmıyorum. Bunlar bunu bitirene kadar zaman geçecek. Mağaraya gidebiliriz. Zaman geçirecek. Mağaraya gidebiliriz bir tek. Bu arada Fortnite işleri bayağı değiştiriyor ya. Bu yemek sayılıyor değil mi? Yani yeniliyor, evet. Ama yok artık. Ben de onu görmüyorsam.
Yok yani. Ben de ne arıyorsun diyorsun.
Bunun içinde neler gizleniyor? Dur. Yok, bu değil, bu değil. Bunu böyle alabiliyoruz. Şimdi burayı kazarsak, kazamazsak
Ha, buraları kazabiliyorsun bu arada. Bayağı. Ha, dur çimenlikleri.
çimen. Ha.
Buraları kazabiliyorsun. Aha, balık balık balık.
Bu ne?
Bir balık var.
Ne yapacağım balığı?
O balık şey bayağı önemli bu arada. Bir totem yapmak için.
O balığı nasıl toplayacağım?
Olta yapacağız herhalde. Bazen ben toplayabiliyorum sonra. Üstüne veriyorum, bazen veriyor sana.
Bizden siz beni görürsünüz. Kurtulma yolu nasıl? Hayır görme. Ya boş ver ya. Artık görme. Ben de şuradan gideyim. Mağarayı gezerim. Bakalım. Mağarada neler var? Görmediniz siz bunu. Aa, gördüm. Ha, bu da gördüm. Aa, ikinci çıkışını buldum mağaranın. Ta neredeyiz şimdi?
Sonra aha. Almış almamış.
Oo. Vay şey.
Bir de kır sandı.
Ha evet. Bundan şey çıkıyor.
Mermer. Kaç Yo, mermer sıkmıyormuş. Çok güzel. Hesap çok güzel.
Ha, sağda bir kulüp. Aa, şey, bak. Bak.
Ha? O ne? Aa, çöl oldum.
Böyle yakınsın. Arkada zaten evimiz varmış bizim.
Bu ne? Ne böyle gösteriyor? Ha, güçlü alfa gibi bir şey olduğundan dolayı mı diyor böyle?
Alfa olamaz.
Saldırma geberirsin. Ha, saldırsın. Saldırdın diyelim geberirsin. Yani o senin gebertebilecek güçte şu an. Onu mu kastediyor? Böyle beyaz olduğunda sen onu gebertebilme şansın var. Ama kırmızı olduğunda sen onu gebertemezsin. O seni öldürür diyor.
Evet.
Sanırım.
Şey, çöle gitme bence.
Şurada dağ mı oluşturuyor oraya?
Ne?
Bunlar dışarıda mıymış artık?
İçerideydi hani mağaraların içlerindeydi.
Bir de bura buzul değil ki. Bu buz şeyi. Kurtu.
Gerçek.
Hem ben niye şöyle gideyim ki?
Yok be Fortnite.
Çok mantıklı. Çok mantıklı bir hareket yapardım değil mi? Ya niye? Benim mağaram aman girdiğimiz mağarada var.
Zaman geçirmek için senin yaptığın gittin başka yerlere şu an çölü arıyordun. Şu elektrik yok ya o bence. Şey,
Her yerde çöl varmış.
eve doğru gidelim. Oradaki şeyi daha iyi sabah gidelim bence. Bilmiyorum yok.
Sabah gitmeyelim ha. Ora sekiyor bak. Sektiğinde bizi... Aa bak bu tarafa doğru kurtlar değişiyor.
Abi hani bence gece olduğundan dolayı oluyor.
Geceliğin... Ha kurtlar geceliğin kemik oluyor. Öyle mi mantık?
Bence de. Sabahleyin dönüşüyorlar. Geceleyin hani kurt adam böyle sabahları adam oluyor ya sonra geceleri yalnız kalıyor işte onun gibi. Belki öyledir.
Tamam. Belki ama. Mısır.
Aa bak her yerde ama. Aynı.
Güçlüler mi ki? Abi şu an öldürebilirler bence bizi.
Onlar çok güçlü.
Tek bir ısırıkta yenebilirler mi?
Bayağı güçlüler onlar. Tek tek atar mı bilmiyorum ama.
Haydi. Ah.
Bak hepsi böyle. O zaman biz bunları geceleyin Beyze çağıracağız. Beyze bunları keseceğiz. Çünkü bunların kemiği çok önemli.
Bunların kemiğin buz kemiği mi? Buz. Of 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 of.
Paşamıza bak. Bak bunlar bir kere bizi gördü mü?
Alma. Beyze mi çağırsak acaba? Ama
Beyze ama Beyze kadar gelmez.
yani yakında yani biraz sonra gel. Ana. Bunlar bize mi saldırıyor?
Aa bu kim?
Hayır bize saldırıyormuş. Tamam. Kaç? İki tane var. Biz de ne kadar uzaklaşmışız yani. Gerçekten değil mi bu arada?
Bakayım.
Evet. Of ya.
Bak şunu alsam 100-200 metreye gönderiyorum. Beyze doğru. Öyle düşünüyorum.
Gel bakayım. Yok yok yok.
Hayır. Neyse Beyze kadar gelir o. Baksana hayvan gibi geliyor.
Aa arkadaşların çağırıyor.
Çağırıyor.
Beyzin kapısı
Gelemez ki. Ama ne mermi? Nereye sıkıyorum? Aa çok uzakta. Ha?
girdi.
Aa bacağımıza bir şey oldu.
İşte onu diyorum ben de. Geçenleyin o da olmuş yani. Gelemiyor. Biz buradan oynarız ki onu.
Gel sen de.
Hüseyin reklam hadi. Aa bak bir dakika bakayım. Sabahleyin ne olacak? Aha. Yok oldular. Ha anladım.
Şimdi kurt oluyormuş bir anda.
Ha. Öyle.
O zaman sabah olduğunda şey bunlar yok oluyor. Sonra gece
O zaman oklarımız boşa gitti.
Geceliğin tekrar mı geliyor bunlar?
Kapımıza mı çalıyor sen?
Spamlanıyor. Ha, <laughs> iki ayak üstüne çıkıyor. Kapımızı çalıyor düşünsene.
Beyefendi kutu.
Kaç? Bize bir tane var. Mermer panel. O 20 tane istedi. O zaman 19 tane.
Ne yapıyor bu? Kim?
Ağzını gördün mü? Hayvan gibi. Aa ya.
Işığa bakıyorum. Neden bakıyorum yani?
Ne oldu? Ne ara? Oha lan. Ne ara?
Bu da güzel ya. Sevsene yani.
Şimdi
Bak hep çok mutlu.
helal. Adamın dibi ya.
<clears throat> Oyunumuz bitmiyor en azından.
Kaç çalışmana değmez. Bir tane yani. Şimdi şuraya bir tane buğday tanesi bırakıyoruz.
O yapmıyor ki.
O olmuyor mu?
Evet. İlla ki bir şekilde olacak o.
Gecenin yarısına kadar şöyle yapıyor. Anahtar mı? Kitleme mi yapıyor acaba? Dur bunu koymayalım. 30 mu? Ay neden?
Tamam ya.
Neyse.
Tamam Hüseyin hadi diğerlerine bak.
Şimdi şuraya bir tane kurtlar için yani okçu ok atacaksak
Biraz daha yukarı yapmam lazım.
uyuyor. <laughs> Peki kurt buradan geldi diyelim. Onun için de çok gelememesi için. Biz kurtu nasıl sokacağız o zaman? Beyni değil Hüseyin.
Neyse bu buradan dursun böyle hop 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 diye gelecek.
Tamam da kurt geldiğinde bizimkiler ölebilir. İçeri sokmak ne? Yani bizimkiler o kadar da dayanıklı değil ki.
Doğru da. Çünkü biz 30 kişi saldıracağız onlara ama.
1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi. Şu an 6 kişi.
30 kişi diyor. Şu an 6 kişi gösterebilir ama bizi.
1, 2, 3, 4, 4. Bir dakika, 1, 2, 4 burada.
Bizde kaç mermer var? Mermer panel.
Sonra başka bir var mı? 5.
2 mermer panel varmış.
Yok, aslında 5 kişi saldıracağız. Çünkü biz saldırmayalım. Belki ölebiliriz. Adam arada bize de koyar bir tane.
16 tane. 1, 1, 2, 16, 17, 18, 19. Tamam. 10. Aa 19 değil. Dur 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 dur. 10. Aman 20. Sözleşiyorlar. Sıcaklık yüksek. Evet arkadaşlar. Sana bakalım. Güzel. 3 saattir elini yamulta yamulta bir şey yapmaya çalışıyor. Hayır. İşler nasıl gidiyor? Çok şeyine bakmıyorum adamın. Ne kadar yaptığına. Evet arkadaşlar. Bir kişi daha gelecek. Çünkü köy yükselttim. İnşallah geliyordur. Öküz çağırabiliyoruz. Çok güzel. <laughs> O kadar uğraşım boştu demek ki. Bir tane öküz çağırabiliyoruz.
Bence de öldüreceğim.
Şu neyse bir tane öküz çağıracağız. Yapabileceğimiz tek şey o. Daha ne yapabiliriz? Onu bilmem.
Mısırımız var.
Şimdi aletleri buraya bir boşaltalım. Bu baltayı yeniden yapacağız, bir tane balta falan. Tamam, bu kazmalar burada. Bak kazmamız bittiğinde kazma yapmayalım. Yoksa masraflı olur. Sonra mesela bunu şöyle koyacağım. En çok bunu burada kullanmışız ya.
Tamam. Buraya koyulacak bir maden bu var. Bu var. <clears throat> Tamam, bunu da koyalım. Evet. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Gelecek bölümde burayı güzel bir toparlarız beraber. Şuralara falan bir şeyler yerleştiririz. Ve bunların bir arkadaşı daha olur. Neyse. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu videoya 5 like bekliyorum.